Aslında Ramazan çalışmalarımız bizim bir ay önceden başlıyor. Ee, geçen geçen dönemlerde e, yurt dışında da faaliyet gösterdiğimiz için seksen ülke, doksan ülkede faaliyet gösteriyorduk. Fakat bu sene biliyorsunuz bir üzücü olay yaşadık. E, deprem felaketinden dolayı biz e, yurt dışı faaliyetlerini yirmi beş ülkeye indirdik ve yüzde seksen gücümüzle deprem bölgesinde var oluyoruz. Depremde zaten en başından beri arama kurtarma ekiplerimizle, lojistik merkezlerimizle, psikososyal destek ekiplerimizle, deprem sonrası çocuklarla ve kadınlarla ilgilenen psikososyal destek ekiplerimizle şu ana kadar deprem bölgesindeyiz. Şu anda da zaten deprem bölgesinde bütün e, coğrafyasında yemek, e, ekmek, gıda kolisi dağıtımına devam ediyoruz. Buradan hiç vazgeçmiş değiliz. Arkadaşlarımız orada görevli. E, il içerisinde e, öncelikle yetimlerimizle ilgileniyoruz. E, Sakarya genelinde bizim ilgilendiğimiz bin iki yüz tane yetimimiz var. E, bu yetimlerle e, kendileriyle hoş vakit geçirmek için geziler düzenliyoruz. E, aileleriyle ilgileniyoruz. <clears throat> E, Ramazan'ın on beşinci günü Dünya Yetimler Günü olarak kabul ettirildi. E, şöyle, e, bunu teklif olarak İ H H sundu, İslam Teşkilatı da kabul etti. Bütün Müslüman coğrafyalarda Ramazan'ın on beşinci günü Dünya Yetimler Günü olarak kutlanıyor. Biz de yetimlerimize bugün e, yaklaşık olarak beş seneden beri iftar veriyoruz. Bütün yetimlerimizi bir araya topluyoruz. E, bunu dernek binamızın önünde Orhan Camii Meydanı'nda yapıyorduk. Bu sene yağışlı olduğu için e, bu yetim e, iftarımızı e, Yunus Emre Eğitim Merkezi'ne aldık. Erenler'deki belediyeye ait. E, orada e, yetim iftarını yaptık. Fakat yetim iftarı olduğu sırada ben burada değildim, Moro'daydım. E, Filipinler Moro'daydım. Oradan da, orada da bizim yetimhanemiz var. E, oradaki yetim kardeşlerimizle buraya görüntü olarak bağlayıp çok güzel bir iletişim gerçekleştirdik. Oradakiler hep e, ufak e, kız yetimler. Buradakilerle böyle onları da görünce çok güzel oldu. Yani ile aradaki iletişim. E, buradakiler de coştu, oradakiler de coştu. Çok güzel bir görüntüydü, sağ olsunlar. E, bundan sonraki faaliyetlerimiz e, il içerisinde e, bayrama kadar yetimlere bir bayramlık giydirmeyi istiyoruz. E, bunun için e, iki gün sonra kadın kollarımız bir toplantı düzenledi. Yemekli bir toplantı. Oraya katılacağız inşallah. Yetimlerden sonraki e, bizim e, yardımlarımız muhtaç ailelere. E, gerçekten e, burada e, Sakarya halkının e, bilmediği yerler var. Öyle yaptığımız çalışmalarda bunu gördük. Çünkü bazen bağışçıyı götürüyoruz biz yanımızda. Ya Sakarya'da böyle mahalleler mi vardı diye soruyor. Çünkü akıllı olarak yani işinden evine, evinden işine gittiği için e, civar yerlerdeki yerleri bilmiyorlar. Bu yerleri biz bağışçılarla beraber dolaşıyoruz. Kumanya bırakıyoruz, zekat bırakıyoruz. Zekat dağıtımlarımız oluyor. Yetimlere de zekat dağıtımlarımız oldu. Ee, Ramazan'a kadar bunları planlıyoruz. Ee, Ramazan bayramına kadar.
E, bayramdan sonrası artık e, ritüel e, yardım faaliyetlerine devam edeceğiz inşallah.